Evet arkadaşlar, yeni bir videodan tekrar merhaba. Şimdi bugün şu dolabımızı birleştirmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Vidaları yok. Kendim vidalardan ayarlamaya çalışacağım. Eski yerlerine biraz denk getireceğim şimdi onları. Hmm. Eski yerleri tabii raflar karıştığı için tutmayacak. Dolayısıyla biz kendimiz ölçü yapmalıyız. Ya da daha uygun olanını bulursak eğer deneme yanılmayla çözebiliriz diye düşünüyorum. Evet, bu biraz daha yakın gibi duruyor. Şöyle iki taneyi tutturabilirsek sonrası zaten daha kolay olacak.
Şimdi tek başına tabii çok zor oluyor. Hem kapağı tut, hem dengede tut, hem arkadan bastır. Evet. Şimdi bir tane de en üst raftan yaparsak şöyle araları yapmak daha kolay olacak. Bunu da şöyle yapalım. Yine altına şu kapağı koyalım.
Evet. Şimdi bunu şöyle dikebiliriz. En azından biraz daha düzgün olur. Şimdi şunu da arkasından çaprazlamamız gerekecek. Şöyle. Sağa sola çünkü yatmaması lazım. Onlar da görünmemiş olabilir. Şöyle çaprazlayacağız. Şimdi ona bir uygun bir şey bulmalıyız. Sen şurada dur bakayım. Buna bir uygun vida bulayım. Devam edelim. Şöyle bir yöntem buldum. Normal sac vidaları olur ya arkadaşlar. Onlardan atıyorum direktman. O mukavemet sağlıyor. En azından tutuyor o şeyleri. Şimdi bir tanesini attım. Diğerine de iki tane vida atalım. Normal çünkü somunlu vida bulamadım. Ondan yok. Çözümü bununla geçici olarak yapmış olacağız. Her ne kadar biraz zor olsa da dengede tutmak bayağı zor oluyor. Biraz daha kısaltayım şöyle.
Evet. İlk deliği açana kadar bayağı zorluyor. Çünkü dengede tutamıyorsunuz. Ama açtıktan sonrası kolay. Buna bir tane pul koyalım. Demirin deliği biraz genişmiş. Şöyle pulla desteklersek. Şimdi karşı çaprazını da şöyle sağlam attık mı? Dolap sağa sola artık çok fazla yatmaz. Bir de duvara da gerekirse şey yaparız. Buralar zaten şey, basit duvar, ince tuğla gibi. Bunu da şuraya attık mı? Şimdi ara dikmelerini de hallettim. Şöyle bir kendine geldi. En azından sağa sola artık yatmıyor. Gerekirse böyle duvarı da montajlarız onu. Şu şekilde oldu. Şimdi şu ara raflarında da bir iki tane rafı var. Onları da şuraya koyayım. Ondan sonrasında en son finalde tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, son durumunu bu şekilde hazırladım. Buraya da ne yaparız? Şöyle cihazlarımızı dizeriz. Birkaç tanesini de adaptörle çalıştırırız. Gayet güzel olur. Şimdilik dekorasyonda burada bir denemesini yapalım bakalım rafımızın. Beğenmezsek sonra gene yerini değiştiririz. İş yeri bizim değil mi? Ne fark ediyor? Siz de yorumlarda yazın bakalım güzel olup olmadığını. İyi durmadı diyen çok olursa hemen yerini değiştiririz. Görüşmek üzere.